Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz bir video çekiyorum. Hem de sizin istediğiniz sorularla. Annemle birlikte soru cevap yapacağız. Arkadaşlar bu arada lip gloss'um nasıl duruyor? İlk defa sürdüm bu arada arkadaşlar. Saçlarımı da açtım. Şimdi arkadaşlar annemle soru cevap yapacağım. Sizin verdiğiniz soruları aklımda tutmaya çalıştım. Ve böyle soru cevap yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Anneciğim gelebilirsin. Hoş geldin.
Merhabalar.
Anneciğim kendini tanıtabilirsin.
Ben Gülşah, Yağmur'un annesiyim.
Hani onu biliyorlar. Soyadını söyle.
Gülşah İlhan. Yeterli mi?
<laughs> Evet. Arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi eskiden Bodrum'da yaşıyorduk. Evet. Soruları soruyorum.
Hazırım.
Hiç annemle kavga ediyor musunuz? Çok fazla arkadaşlar. Biraz çekelim. Annemle çok fazla kavga ediyoruz arkadaşlar. Hatta bugün küstük. Yeni barıştık. Yani şöyle düşünün. Hayatımızın çoğunu küsmekle geçiriyoruz. Bu tek anımız galiba küsmediğimiz. Öyle düşünün siz.
Evet, çok kavga ediyoruz. Tek anımız değil tabii ki ama çok kavga ediyoruz.
Evet. Yani daha çok biz kavgayla geçiriyoruz günlerimizi. Evet anneciğim.
Evet, başka ne sormuşlar?
Evet anneciğim. <laughs> Öteki sorumuz annemde kaç haftada kaç gün kalıyorsun? 5 gün kalıyorum arkadaşlar. Evet. Aslında biliyorsunuz ama yine sormuşsunuz. Yani bilmeyenleriniz için söyleyeyim, bunu da sormuşsunuz çok fazla. Zaten çoğunuz beni takip edenler, önceden de bana bakanlar biliyor arkadaşlar. Eskiden nerede yaşıyordun bebekliğinde, Aydın'da mıydın falan demiştiniz. Bodrum'da doğmuştum arkadaşlar. 2 yaşına kadar orada yaşadım. Sonra Aydın'a geldim arkadaşlar. Babamlar, dedemler falan da Trabzon'da.
Bana soru var mı?
Zaten ikimize bu sorular. Sen de cevaplayabilirsin. Telefonun iPhone mu diye sordunuz arkadaşlar. Sen cevapla anne bunu.
Evet, iPhone.
iPhone.
İkimizinki de iPhone.
Evet, iPhone 6 benimki. Anneminki de iPhone 11. iPhone 11 Plus. Evet anneciğim, öteki soru. Bana dansla ve şarkıyla bir alakam var mı diye sordunuz. Arkadaşlar ben şarkı söylemeyi çok seviyorum. Ve dans yapmayı da severim ama çok böyle bir hobim anlamına gelmiyor. Şimdi anneciğim bir de sana sormuşlar.
Ne sormuşlar?
Spor yapıyor musun diye sormuşlar sana.
Daha önce yaptım ama şu an yapmıyorum.
Bazen diyelim biz ona, bazen yapıyor. Bir de ikimize bir soru var. Çok fazla makyaj yapıyor musunuz? İlk önce sen cevapla.
İzin günlerinde yapmıyorum ama çalıştığım günler yapıyorum.
Arkadaşlar ben de çok fazla yapmıyorum ama yaptığımda da az makyaj yapıyorum. Beni biliyorsunuz zaten. Şu an sadece zaten lip gloss sürdüm.
Sen zaten çocuksun. Çocuklar makyaj yapmaz.
Büyüdüm artık zaten. Ama yine de ben az yapıyorum diye düşünüyorum. Zaten çok az yapıyorum ben de. Evet arkadaşlar anneme aşçı mısın diye sormuşsunuz. Hayır değil.
Aşçı mı?
<laughs> Evet. Bana da yemekle bir alakam var mı? Çok mu yemek yiyorsun diye sordunuz arkadaşlar. Ben şöyle cevaplayayım. Sorunun tersi. Hiç yemek yemiyorum. Buna Annem söylesin, yemek yiyor muyum anne çok fazla?
Hayır. Aç yaşıyorsun. Yediğim birkaç tane sadece yemek var.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir de yemek yapıyor musun diye sordunuz. Arkadaşlar ne bileyim kahve çay gibi şeyler yapıyorum ama daha küçük olduğum için çok fazla yemek yapamıyorum. Arkadaşlar kanalıma yeni gelenler bu arada ne videoları çekiyorsun diye sormuşsunuz. Arkadaşlar bazen dans videoları çekiyorum, eğlenceli videolar çekiyorum. Öyle söyleyeyim ben. Evet. Anneciğim buyurun bakalım.
Bitti mi sorular?
Hayır anneciğim, daha çok var tabii ki. Evet arkadaşlar, öteki diğer sorumuzu zaten siz tahmin edebilirsiniz. Anne ben bu soruyla gerçekten bunaldım. Bir soru var. Anlayamazsın yani.
Nasıl bir soru?
Arkadaşlar ben anneannem onlara gittiğimi söylemiştim annem. Diyorlar ki hep anneannem kalıyorsun. Annene git anneannem geliyor diyorlar. Arkadaşlar hayır, annem çalıştığı için
İşe giderken bırakıyorum. İşten çıktığım zaman alıyorum.
evet.
Geceleri evimizde kalıyoruz.
Evet, bazen 6'da çıkıyor, bazen 10'da çıkıyor. Mesela bugün 6'da çıktı, yarın 10'dan çıkacak. Her gün böyle değişmiyor ama bazenleri yani öyle oluyor. Bir de izin günleri var. Arkadaşlar bana diyorsunuz ki hani böyle çocukların çalıştığı yerlerde çalışmayı düşünüyor musun? Arkadaşlar bilmiyorum, bir düşünmüştük ama karardan çıktık. Bilmiyorum, bir sene sonra falan çalışabilirim böyle çocukların çalışabildiği yerde. Ama yani şu anlık düşünmüyoruz. Zaten biliyorsunuz ki okullar açılacak. Ben 4. sınıfa geçeceğim. Daha çok derslerimle yoğun olacağım.
Evet, artık kapatıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.